Nefes alın ve daha sonra yavaş ve sakin bir şekilde nefesinizi verin. Zihninizin huzurla dolduğunu hissedeceksiniz. Net bir şekilde benliğinizin farkında olun. Çünkü birazdan hislerinizle enerji yoluyla bağlantı kurulacak, kelimeleriniz ya da diliniz aracılığıyla değil. Zihninizi dinlendirin ve hemen bir not defteri alın. Bunu yapmamızın nedeni bu enerjinin bazen rüyalardaki gibi hızlıca geçip gitmesi ve hızla verilen bu mesajı anlayamamaktır. Hatırlıyor musunuz, sabahları uyandığınızda rüyalarınızı yalnızca birkaç saniye hatırlarsınız, sonrasında unutursunuz. Ne zaman birine bir şey anlatacak olsanız neydi ya unuttum dersiniz. Bir parça kağıt ve kalem alın ve aklınıza gelen her şeyi not almaya başlayın. Zihniniz şu anda benimle oyun mu oynuyor diye düşünebilirsiniz ama bu önemsizdir. Eğer şu anda hayatınızda zorluklar yaşıyorsanız bu sizin için iyiye bir işarettir.